Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir gelin pastası tarifiyle geldim. Yapıp misafirliğe götürmüştüm. Yiyenler çok beğendi arkadaşlar. Yumuşacık kekiyle harika oldu. Çok lezzetli. Evet, hemen tarifine geçiyorum. Keki için oda ısısında 3 adet larç yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Ve yumurta kokusu olmaması için de bir paket vanilyayı ilave ediyorum. Hepsini güzelce çırpıyorum. Rengi sarıdan beyaza dönüp köpük köpük olana kadar çırptım. Evet. Kıvam bu şekilde. Şimdi diğerlerini atıyorum. Küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı ılık su koyuyorum. Bu şekerin daha iyi erimesini sağlıyor ve daha iyi köpürmesini sağlıyor. Tekrar çırptım. Ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Evet. Şimdi bir su bardağı unu eleğe koyuyorum. Ve bir pakette kabartma tozunu üzerine koyuyorum. Bunu güzelce eliyorum. Ve biraz mikserle çırpıyorum. Evet, mikseri kapattım. Şimdi biraz da spatula ile karıştıracağım. Mikser çok çırpınca da arkadaşlar mikser söndürüyor keki. Evet, biraz kıvam bana cıvık geldi. Bir yemek kaşığı daha eleyip koydum. Evet, kıvamı bu şekilde artık kekin çok güzel oldu. Küçük dikdörtgen borcamı bardağın dibine kalan yağla yağlıyorum. Ve hazırladığım kek harcını boşaltıyorum. Evet, kek harcını boşalttım. Borcamı şöyle sallıyorum her yerine eşit yayılsın diye arkadaşlar. Ve önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25 dakika kadar pişirdim. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi sütlü şerbetine geçiyorum. 1 litre süt var burada. 1 litre sütten şöyle küçük bir tencereye 2,5 su bardağı sütü alıyorum.
Bir paket vanilya koyuyorum. Bu da vanilya da güzel bir aroma veriyor. Ve 2 yemek kaşığı da şeker atıyorum içine. Karıştırıyorum ve şeker eriyene kadar çok az ocakta tutuyorum. Çünkü soğuması gerekiyor. Şeker eriyene kadar tuttum ve ocaktan kaldırdım arkadaşlar. Evet, kekim çıktı. Benim fırın bir tarafını fazla pişiriyor dediğim gibi. Çok güzel pişti ama bir tarafı hafif fazla pişmiş. Neyse, orayı ben sonradan kaşıkla aldım arkadaşlar üstünü, merak etmeyin. Şimdi biraz kürdanladım ve soğuğa yakın sütlü şerbeti üzerine döküyorum. Her yeri ıslanacak şekilde sütü gezdirdim. Evet, keki ıslattık. Şimdi muhallebisine geçiyorum. Muhallebisi için 3 su bardağı süt kullandım arkadaşlar. Bakın süt yetmedi. Üzerini suyla tamamlıyorum. 1 litre sütü bitirmiş olduk. Fazladan da süt kullanmadım arkadaşlar. Evet, 3 su bardağı sütü tencereye aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker koyuyorum. 2 yemek kaşığı un koyuyorum. Ve 2 yemek kaşığı da mısır nişastası koyuyorum. Şöyle bir hepsini karıştırıp ocakta koyulaşana kadar pişirdim. Karıştırarak pişirdim arkadaşlar. Çünkü dibi tutabilir. Evet. Ocaktan alıp sade krem şantiyi, toz şantiyi ilave ettim ve onu şantiyi muhallebiye yediriyorum. İyice karıştırıyorum.
Şimdi tadına bakıyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı şeker daha ilave ettim. Şekeri az gibi geldi. Siz de bakıp bu aşamada koyup o şekeri karıştırarak eritebilirsiniz. Damak zevkinize göre ayarlayın arkadaşlar. Evet, muhallebiyi sütle ıslattığım kekin üzerine koydum. Hiç soğumasını beklemedim. Sadece şanti koysam soğuması gerekirdi ama muhallebi koyacağım için soğumasına gerek yok. Güzelce muhallebiyi düzeltiyorum. Üzerine Hindistan cevizi serptim. Ve kenarlarına da şöyle fıstık serpiyorum. Güzel gözüksün diye. Evet, artık kesebilirim. Hava kararmadan göstermek istiyorum. Önce ortadan bir kesiyorum. Sonra yanlardan kesiyorum. Tekrar ortadan ve yanlardan. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ve ben üstlerini fındık kırığıyla süsledim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Üzeri biraz fazla kızarması haricinde çok güzel oldu gerçekten. Tadı çok güzeldi. Herkes çok beğendi. Siz de mutlaka deneyin derim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.